Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Üniversitemizin başlatmış olduğu bir projeden bahsedeceğim sizlere bugün. İsmi İstanbul Eğitim Destek Projesi. Projenin amacı arkadaşlar, depremde zarar görmüş, evlerini kaybetmiş depremzede arkadaşlara, ortaokul ve lise öğrencilerine eğitim desteği ve koçluk desteği verebilmek. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Bu desteği verenler gönüllü üniversite öğrencileri ve gönüllü öğretmenlerimiz. Ben de buna katıldım bir öğrenci olarak matematik alanında. Hatta bir öğrenci arkadaşımızla da eşleştim şu an. Geometri dersi vereceğim yakında. Bir aksilik olmazsa inşallah. Bu şekilde arkadaşlar, eğer siz de katılmak isterseniz önce başvurabilen öğrencilerden bahsedeyim. Depremzede öğrencilerimiz, sitenin linkini aşağı bırakırım. Siteye girdiğinizde arkadaşlar bu şekilde zaten bir öğrenci formu, başvuru formu çıkıyor karşınıza. Şu an buna tıkladığınızda şey yazıyor, yanıt kabul edilemiyor yazıyor. Çünkü şu an 140'a aşkın öğrenci başvurdu. Onlar şu an sistemde yani. Ve bunu karşılayacak, bunun fazlasını karşılayacak öğrenci ve öğretmen eğitmenimiz olmadığı için şu anlık formu durdurdular. Ama zamanla artacağı için bu form da açılmış olacak. Yani ne kadar ders verebilecek öğrenci ve öğretmen arkadaşımız olursa o da zamanla daha çok öğrenciye ulaşmış olacak. Bu yüzden sizlerin de eğer öncelikle paylaşmanızı istiyorum. Eğer ders anlatabileceğinizi düşünüyorsanız, buna yeteneğiniz varsa siz de başvurabilirsiniz. Şu şekilde aşağıda yazıyordu, eğitmen olarak destek vermek istiyorum, ne yapabilirim diye. Oradan başvurabilirsiniz. Ve öğretmenlerinize de bunu iletirseniz çok iyi olur. Amaç tamamen öğrenci arkadaşlarımıza destek olmak arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Paylaşan, destek veren herkese şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.